Evet, bizim son durumumuz bu. Cenab-ı Allah kendi bilir. Yapacak bir şey yok. Elden de bir şey gelmiyor. Bizim son durumumuz bu. Rabbim kendi bilir. Yapacak hiçbir şey yok. Cenab-ı Allah kendi bilir. Evet. Gari bunları geçtim. Ekinli de haşat etti. Masanın haline bakın arkadaşlar. Masanın durumu bu. Bunu böyle yapan ekini ne yapar? Durum bu. Yuvalı'da son durum bu işte. Cenab-ı Allah kendi bilir. Yapacak hiçbir şey yok. Yuvalı'nın son durumu bu. Her tarafı mahvetti. Of, of. Sandalyeler, masalar çok çok delinmiş. Tabii bizim ekim